Neyine güvenem yalan dünyanın, Kerem'i yandırıp kül etmedi mi? 11 aydır bülbül eyledi feryat, gül için bülbülü lal etmedi mi? 11 aydır bülbül eyledi feryat, gül için bülbülü lal etmedi mi? Aman efendim, derman efendim.
Çoban oğlu yaram döndü figana, kurduğum bağlarım oldu virana. Kardeşi Yusuf yattı zindana, kader Mısır'da kul etmedi mi? Aman efendim, ferman efendim. Bülbül aşık bir gonca güllere, derdini söylerdi esen yerlere. Mecnun Leyla için düştü çöllere, gül için bülbülü lal etmedi mi?
Ferhat'a dağlar yol etmedi mi?
Aman efendim, ferman efendim.
Mecnun Leyla için düştü çöllere, Ferhat'a dağları yol etmedi mi? Aman efendim, derman efendim.
Ona bu dünya hırsızındır, cehennem hırsızındır. Ya burada böyle süslüyor onu. Nerede bir güzel görsem o da bir nursuzundur. Hele kalk makine yaptık. <laughs>